Saç ekimi operasyonu olmak istiyorsunuz ama aklınızda soru işaretleri mi var? Talebiniz üzerine sizinle iletişime geçip değerlendirmeniz için fotoğraflarınızı istiyoruz. Uzmanımızla beraber sizin için en uygun tedavi sürecini belirleyip sizinle operasyon tarihinizi netleştiriyoruz. Operasyon günü geldiğinizde öncelikle tahlilleriniz yapılıyor ve muayeneniz gerçekleştiriliyor. Sizin de isteğiniz göz önünde bulundurularak tıbbi anlamda da mümkün olan ön hattınız belirleniyor. Daha sonra operasyona alınıyorsunuz. Dermojet ağrısız anestezi cihazımız sayesinde süreci en kolay ve en hafif şekilde atlatıyorsunuz. Bizi diğer firmalardan ayıran en önemli özelliğimiz oksijenli saç ekimi yapıyor olmamız. Saç kökleri kandaki oksijenden beslenmektedir. Bizim yaptığımız oksijen takviyesi sayesinde iyileşme süreciniz iki kat daha hızlı olmakta, ekilen kökler daha kaliteli ve daha gür çıkmaktadır. Operasyondan sonraki ikinci gün hastanemize ilk yıkama için geliyorsunuz. Sosyal ve iş hayatınızı kısıtlayacak bir durum söz konusu değildir. Uzman ekibimiz süreci sizinle bir yıl boyunca takip etmektedir. Daha detaylı bilgi için ekranı yukarı kaydırabilirsiniz.